Biriciler. Yarın yazlık evimize gideceğiz ve zamanında almış olduğum Aden tarafından üretilmiş, yani yerli firma tarafından üretilmiş olan ufak bir drone'umu orada deneyeceğim. Ve şimdi açıp tanıtacağım size ama gittiğimiz vakit orada uçuracağım bunu. Bu işte Aden 58 diye geçen, yani bunun prosu da var. Bu da ufak versiyonu. İkinci versiyon sayılıyor. İşte git şeyden, hepsi buradan 480 lira civarlarına aldım ben bunu. Ve şimdi tabii artmıştır, yani daha böyle 600'lerde falan bulabilirsiniz ancak en ucuz olarak. İşte ben bunu şimdi açıp tanıtacağım. Yani böyle cepte de taşınabilir drone diye geçiyor ve bayağı da bir özelliği var. İşte uygulama üzerinden kontrol ve uçuş, barometreyle havada asılı kalma, 720p kamera ve fotoğraf çekme özelliği, daha sonra işte destek hizmeti falan var. İşte 10 dakikalık uçuş süresi varmış. İşte kumandası da dahil ama herhalde telefonla da uçuyor bu. İşte 360 derece takla atma şeyi var. Havada selfie çekme falan. Sesli kontrol sağa sola yukarı aşağı. Böyle yani böyle şey de var yani. Bu Siri'de olduğu gibi yani komut algılama da var. Video ve fotoğraflarından SD kart gerektirmeden telefonu kaydedebilirsiniz. İşte siyah kaydı getirmeden istediğiniz zaman uçurun. İşte sanal gözlük modu falan filan. İşte baykuş <laughs> logosu var bir de. Ve 14 yaşından büyükler içinmiş yani. Yani böyle yaşınız gençse bir yetişkinle beraber uçurmanız herhalde iyi olacak gibi. Ya tabii ben de bu konularda pek profesyonel sayılamam. Yani özellikle ağaçsız daha geniş ortamda denemek istedim bunu ben. İşte şurada gördüğünüz gibi katlanabiliyor. We fly with your dreams, rüyalarınızla uçuyoruz diye şeyi var. Sloganı var. Şu içinden çıkan herhalde kablosu mu? Ben önce drone'u çıkartayım. İşte ufak drone'umuz. Şöyle açılıyor herhalde. İşte pili varmış, yani yanıyor.
Şöyle açmış oldum. Kapadım. Ön tarafta kamerası. Şurada. Bu herhalde şarj kablosu mu? Evet öyle. İşte yedek kanatları da var. Şunlar ne anlamadım tabii. Neyse bakarız. İşte ufak bir tornavida. Ha, herhalde batarya bu. Yedek batarya mı? Öyle bir şey olmalı. İçinden bir kılavuz da çıkarsa eğer. Ha, kullanım kılavuzumuz. İşte da kumandamız. Şöyle nasıl şey diyor. Şu arka plan herhalde pil takılıyor. 3 tane kalem pil istiyormuş. İşte drone, USB kabloyu drone bataryası sol altta şarj buna takın. Şu şurasını herhalde. Bataryayı çıkardım içinden. Bu da herhalde yedek batarya olmalı. Ah, yanlış taktım. Nasıl takılıyor? Şöyle. Ah.
Şu tarafına gelecek şekilde, şu bastırılacak tarafına gelecek şekilde şöyle takmak gerekiyor. Yani tabii şunların ne olduğunu anlamadım ama sonra herhalde çözerim. Yani umarım bir aksilik çıkmaz. Bu konuda çünkü acemiyim ben. Katlayayım ben bunu. Herhalde telefonla da şey oluyorsa oluyordur muhakkak. Görüntü oluyorsa. Ama tabii onu artık gene yarına şey derim. Bırakırım. Kontrol tuşları zaten. Aşağı yukarı. Sağ sol falan filan. Yani biraz çalışmam gerekecek muhakkak. Önce bunu okuyarak. Yani kılavuzu okuyarak. Yani artık iyi kullanmaya başladığımda çekmeye başlarım muhakkak. O zaman hadi bakalım.
Aleti uçurmak için önce kontrol stiğini, sol kontrol stiğini önce aşağı sonra yukarı olarak ayarlaması yapmak gerekiyor. Ondan sonra hemen sol yanındaki böyle yukarı ok tuşuna basarak havalandırılıyor. Kontrolüne alışmak ya biraz her drone'da olduğu gibi karışık geliyor ama kolay alışılıyor ve yani ilk başlangıç için olarak çok pratik bir alet. Yani çok beğendim, memnun kaldım. Tek kusur olarak yani tek yani sıkıntısı rüzgar direnci yok. Yani rüzgar uçurup götürüyor aleti ama böyle sağ en arka tarafında kumandanın bir tane düğmesi var. O düğmeye basınca, basılı tutunca böyle şeyi atıyor. Yani pilini durduruyor ve yere atıyor kendini. O çok güzel bir özellik. Bunun yanı sıra işte ağaca takıldı, oradan almak durumunda kaldım <laughs> falan filan. Drone'un bataryaları maksimum 15 dakika dayanıyor ve bataryaları ucunda ufak bir micro USB girişi var. Yani onunla bir USB kabloyla şarj edebiliyor ve kısa sürede şarj oluyor. Yani ben işte kutuyu masada incelerken onu fark etmemişim. Sonra işte böyle gördüm, yani çok ufak görünüyor zaten, belli olmayacak şekilde. İşte takla atma özelliği bu aletin en yani fiyakalı özelliği. Şey yapıp Ön sağ tuşundaki en sağ yukarı tuşuna basıp sonra sağ kontrol stick'te sağ veya sola basarak böyle nereye takla atacağını şey diyoruz. Yani sağa basacağız, sağa doğru takla atıyor. Sola basacağız, sola doğru takla atıyor. Yani gerçekten çok güzel bir alet ve yani çok memnun kaldım. Fiyatının hakkını veriyor. Ayrıca videoda bayağı yani başarılı çekiyor. Yani çözünürlüğü biraz düşük, daha böyle 720'lerde çekiyor ve cep telefonuna göndererek video çekebildim. İşte onun için bir tane application indirmeniz gerekiyor telefonunuza. JY UFO diye, JUFO diye işte bir application bu. Onu yüklüyorsunuz ve wireless'tan böyle işte yani genel ayarlardan, Wi-Fi'dan telefonunuza o cihaz, yani cihazı okutturuyorsunuz. İşte wireless diye geçiyor oluyor. O, yani orada göreceksiniz yani cihazınızın hangi Wi-Fi'ye bağlanacağını. Oradan bağladıktan sonra bir application'ınızı açıyorsunuz. Oradan video çekebiliyorsunuz. Yani biraz başlarda zor oluyor. Ayrıca telefonunuza da oturtabiliyor koyma kısmı var. Oraya koyabiliyorsunuz ama biraz sıkıntılı oluyor. Onun haricinde işte dokunmatiğinden drone'u kontrol edebiliyoruz ama bana çok zor geldi. Açıkçası çok pratik bir şey değildi. O yüzden kumandayla şaşmayın derim o konuda. Sadece işte video çekmekte, videonun nasıl gittiğini görmekte bu şey güzel olmuş. İşte başka yerlerde de var böyle application ama onlara tam bakmadım. Yani biraz karışık tabii. İşte video görüntüsü biraz kesik kesik geliyor çünkü cihazdan telefona gönderiyor. O yüzden de yani Wi-Fi tarafından gönderiliyor. Wi-Fi bağlantısıyla. O yüzden biraz kesik kesik geliyor ama gayet güzel çekiyor. Alete SD kart da konuluyor ama onu pek beceremedim ben. Ya onunla uğraşacağımı sanmıyorum. Bu şekilde idare ederim. Zaten amacım yani drone'u kullanmak. İşte böyle işte video çekme özelliğini de göstermiş oldum size. Bu işte DJI Mini S'den almayı düşünüyorum ileriki bir zamanda. Yani tabii onlar çünkü çok pahalı. Yani en ucuzunu herhalde böyle 5000 liralardan bulabiliyoruz yani bu piyasada. Yani enflasyonlu piyasada. Yani zamanında 1000 liraydı ama işte fiyatı çok çok arttı. Ama yani onunla daha sonra böyle daha ya bunda iyice pratik yaptıktan sonra onunla çok iyi kullanacağıma inanıyorum. İşte böylece tanıtmış oldum size. Artık bir sonraki elektronik drone videosunda ya da işte kumandalı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın bizden biriciler.